Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Bugün üçgen çeşitlerini göreceğiz. <clears throat> Ancak üçgen çeşitlerini incelemeden önce daha önceki yıllarda özellikle 3. sınıfta açı konusunu işlemiştik, hatırlarsınız. Ben bir miktar hatırlatacağım. Açı konusunu çok daha detaylı inceleyeceğiz. Ancak sadece üçgen çeşitleri için bir miktar açı nedir, nasıl oluşuyor bunu görelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, iki adet ışın hatırlıyoruz. Bir noktadan başlayıp sonsuza kadar ilerleyen doğru şeklinde, çizgi şeklinde tanımlanıyor. Bir noktadan başlayıp sonsuza giden, ucu sonsuza gidiyor ancak bir noktadan başlıyor. Yine bir başka ışınla kesiştiği bu noktada açı oluşturur sevgili arkadaşlarım. Burada bir açı oluşacaktır. Ve bu birleşim noktasına köşe diyorum arkadaşlar. İsimlendiriyorsunuz. Şu nokta örneğin A köşesi, B ve C şeklinde isimlendirmem mümkündür. Bunlar birer kenardır aynı zamanda arkadaşlar. Bu açıları isimlendirdiğinizde şu şekilde isimlendireceğiz. Açı işareti örneğin A açısı üzerine açı işareti şeklinde. Bakın A açısı. Gördünüz mü? A. A açısı üzerindeki şu işaret açı işaretidir. Bunu belirtecektir. Şimdi gelelim üçgen çeşitlerine arkadaşlar. Kenar uzunluklarına göre üçgenler sınıflandırılmışlardır. İlk etapta eşkenar üçgeni görelim. Eşkenar üçgen. Arkadaşlar isminden de hissetmişsinizdir. Tüm kenar ölçüleri, kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgen cinsidir. Bu kalemle çizmek zor oluyor. Şununla yapalım. Şöyle. Cetvelim yok şu an. Bir elimle çünkü cep telefonu tutuyorum.
Evet arkadaşlar. İsimlendirelim. <clears throat> Köşeleri A, B ve C şeklinde arkadaşlar. Bu üçgeni isimlendirdiğim zaman ABC üçgeni şeklinde isimlendiriyorsunuz. Bakınız üzerine şu işareti attığınızda özellikle kaynaklarda da bunu göreceksiniz. ABC üçgeni şeklindedir bu isimlendiriliş halidir. Kenar uzunluklarını biliyorsunuz, AB kenarı, AC kenarı ve BC kenarı şeklinde isimlendiriyoruz. Ve biraz önce de söylediğim üzere kenarların birleşim noktalarında, yani köşelerde bu üçgen açı yapıyor arkadaşlar. Şuralar açılardır. Şimdi asıl nokta üç kenarı olan <clears throat> kapalı bu şekil üçgen olarak isimlendirilen bu şeklin <clears throat> iç açıları, bakın buradaki 3 adet iç açının toplamı 180 derecedir sevgili arkadaşlarım. Şöyle izah edelim onu da. A açısı artı B açısı artı C açısı eşittir. Gösteremedim. Evet, şurada 180 derecedir sevgili arkadaşlarım. Bu ne anlama geliyor? Eşkenar üçgen kenar uzunlukları eşit olduğu gibi açıları da eşittir. Her biri 60 derece yapacak şekildedir. Dolayısıyla A açısı 60, B açısı 60 derece ve C açısı 60 derece olarak görülmüştür. Toplamda 180 derecedir. Unutmayın. 3 adet kenarı olan kapalı geometrik bu cismin iç açıları toplamı 180'dir. Diğer üçgen çeşitlerini şimdi göreceksiniz. Oralarda da aynı şekilde istisnası olmamak koşuluyla üçgenlerin iç açıları toplamı 180'dir arkadaşlar. Şimdi Bu üçgenin dediğim gibi kenar uzunlukları, onu aslında şu şekilde de gösterecektim. AB kenarı aşağı yazdım ama AC kenarına eşit. O da BC kenarına eşittir. Yani AB kenarı 4 santimse diğerlerini yazmama bile gerek yok. Çünkü bu açıları eşit bir üçgense eş kenar üçgendir. Tüm kenar uzunlukları ne olacaktı arkadaşlar? Birbirine eşit olacaktı. Şimdi gelelim ikiz kenar üçgene. İkiz kenar üçgen. Şöyle yazıyorum ama biraz hızlı olması için. Şimdi arkadaşlar ikiz kenar üçgen adı üstünde ikiz. İki kenarı birbirine eşit arkadaşlar. Yine bir üçgen çizmeye çalışıyorum. Bakınız. Çok harika olmasa da şöyle arkadaşlar. Yine ABC üçgeni olsun. Şimdi ikiz kenar üçgenlerde yan yana olan iki kenar, yani şöyle yan yana tabiri çok da doğru olmadı açıkçası ama AB AC kenarları uzunluk olarak birbirine eşittir ya da BA BC de olabilirdi arkadaşlar. Biz şimdi şunu bileceğiz. İki kenar birbirine uzunluk olarak eşit. Örneğin AB 3 santimse AC de o zaman 3 santimdir. Neden? Bize verilen veri AB AC kenarlarının eşit olduğunu söylüyor. O zaman AB 3 ise AC de 3 santimdir. Dolayısıyla burada şu çıkmıştır ortaya. İki kenarın olduğu, bakın burası şuradaki iki tane açı birbirine nedir? Eşittir. Örneğin şu açı 55 ise bu açı da 55'tir arkadaşlar. Kitabımızda da aynı örnek var. Onun için yapıyorum. Bu açı 55 ise bu açı da 55 olmalıdır. Çünkü ikiz kenar üçgendir. Eşit kenarların yapmış olduğu bu iki açı birbirine ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Şimdi bu üçgenimin iç açıları toplamı neydi? 180'di arkadaşlar. Bir açım 55. Diğer açım o da 55 arkadaşlar. A açımı bilmiyorum. Bakın A açım yok. A açım yok. Toplamı nedir? 180 derece. Şu ikisini topladım. 55 55 daha 110 artı A açısı eşittir 180. 110 ile hangi sayıyı toplarsam 180 eder ya da A açısını bulmak için ters işlem yaparsınız. Bunu bu tarafa atarsınız. Ya da A'yı bulmak için 180'den 110'u çıkartırsınız. Çıkartma işlem özelliklerini hatırlarsanız bu şekilde de yapıp A açısının 70 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik çeşit kenar üçgen. Hızlı hızlı yapmaya uğraşıyorum. Bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Şimdi arkadaşlar çeşit kenar üçgende önce bir yazabilirsem çeşit kenar üçgen. Arkadaşlar 3 kenarı da birbirinden uzunluk olarak farklıdır arkadaşlar. Bakınız kenar uzunlukları birbirlerinden, çizmekte zorlanıyorum. Kenar uzunlukları bir daha söylüyorum. A, B, C kenarı. Özellikle AB kenarı eşit değildir. Bakın eşitin üstünü çiziyorum. Yani eşit olmadığını anlatıyorum. AC kenarına da eşit değil. O da BC'ye eşit değil arkadaşlar. Kenar uzunlukları birbirine eşit olmadığı için açılarda da bir eşitlik söz konusu değildir arkadaşlar. Yani A açısı B'den, B açısı C'den, C açısı diğerlerinden farklı açılardır. Buna lütfen dikkat edelim. Örneğin B açısı 60 derece, C açısı 70 derece ise A açısı nedir arkadaşlar? 60 artı 70 bilmediğim açı A açısı örneğin eşittir 180 dereceye eşit olmalı. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir arkadaşlar. 60 70 daha 130 artı A açısı arkadaşlar eşittir 180. 130'da neyi toplarsam 180 eder. Yani eksik olan nedir? Ya da 180'den 130'u çıkarırsanız A açısını bulmuş olursunuz. O da 50 derecedir arkadaşlar. Şimdi buradan da anladığınıza göre kenar uzunlukları farklı. Örneğin 3 santim, 4 santim, 5 santim şeklinde çeşit çeşit kenar uzunluğu, çeşit kenar üçgen çünkü arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğim.
Şimdi bir diğer sınıflandırma diyelim. Şimdi üçgenleri uzunluklarına, yani kenar uzunluklarına göre sınıflandırdığım zaman eşkenar, ikiz kenar ve çeşit kenar üçgeni gördüm. Şimdi açılarıyla bunları sınıflandıralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. 3 farklı üçgen çeşidim var yine açılarına göre. Dik açılı üçgen arkadaşlar. Dik açılı üçgen. Arkadaşlar dik açılı üçgenin özelliği bir açısı tam 90 derecedir arkadaşlar. İsminden de anladınız. Dik açılı arkadaşlar. Bakınız şöyle bir üçgendir. Şu açısı dik açı, yani 90 derecedir arkadaşlar. Bu açılarını bilemiyorum. A, B, C şunun için bilemiyorum arkadaşlar. Şurası dik açı olup uzunlukları değişip örneğin 45, 45 olabilir. 50'ye 40 olabilir. Neticede iç açılarının toplamı 180'i bulsun yeterlidir arkadaşlar. Bir diğer üçgen çeşidi geniş açılı üçgendir. Geniş açılı üçgendir arkadaşlar. Bu üçgen çeşidinde açılardan bir tanesi 90 dereceden fazla olmalıdır. Bakınız, açılardan herhangi bir tanesi 90'dan fazla olmalıdır. Örneğin şu açı 130, şu açı 10, şu açı 40 derece şeklinde olsa, A, B, C üçgeni şeklinde olsa, herhangi bir açısı 90'dan büyükse, bakın biri 130 büyük. Dolayısıyla ne olacak? Geniş açılı üçgen. Biz daha önce açıları da işlemiştik. Orayı da hatırlarsanız bunu çok daha rahatlıkla yapacaksınız. Bir diğeri dar açılı üçgendir arkadaşlar. Dar açılı, şöyle hızlı hızlı anlatıp, dar açılı üçgen. Arkadaşlar bu üçgen çeşidinde hiçbir açı 90 dereceyi geçmiyor arkadaşlar. Bakın hiçbir açı 90'ı geçmeyecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. ABC üçgeni örneğin 80, 80 derece olsun. 70 derece olsun. 30 derece olsun. <clears throat> Toplamı 180'i bulduğu sürece sıkıntı yok. Yalnız biz evet dediğim şekilde dar açılı üçgen ABC şeklinde her bir açısını inceliyorsunuz. Hiçbir açısı 90 dereceyi geçmeyecek ve 90 olmayacak. Bir açısı eğer ki 90 olursa ne olur arkadaşlar? Dik açılı üçgen sınıfına girecektir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlarım. Etkinlik kitabımızda sınıflandırmayla ilgili çeşitli etkinlikler var. Bunları yapacaksınız, evet. Şimdi ben bazı örnekler, soru örnekleri göstereceğim. Kitaplarınızda da bu tarz örnekler olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üçgen. ABC üçgeni. ABC üçgeni. Sevgili arkadaşlarım, AB kenarı 4 santim, AC kenarı 4 santim ise ve B açısı 70 derece ise, şöyle göstereceğim. B açısı 70 derece ise A açısı, şu işaretlere aldanmayın arkadaşlar. Parantez içine aldım bakın. Şu açı işaretidir. A açısı kaç derecedir arkadaşlar? <clears throat> Şöyle soruyu da göstereceğim. Hem uzunluk verdim hem de açı verdim arkadaşlar. Hem uzunluk hem de açı veriyorum arkadaşlar.
Dolayısıyla burada şunu göreceksiniz. Hemen verileri yerine yazıyorum. 4 santim, 4 santim. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. AB, AC kenarına eşit. Bu ne anlama geliyordu? Kenar uzunluklarına göre ikiz kenar üçgendir bu arkadaşlar. İkiz kenar üçgendir. Dolayısıyla iki kenara eşit olan üçgenlerde yan açılar şu şekilde eşittir arkadaşlar. Yani bu açıda ne olacaktı? 70 derecedir arkadaşlar. İki açı eşit olacaktı. Dolayısıyla A açısı artı B açısı artı C açısı eşittir 180 derece olacağını biliyorum. A açısı elimde yok ama B açısı 70 artı C açısı o da 70 arkadaşlar eşittir 180 edecek arkadaşlar. Şu ikisinin toplamı 140'tır. A açısı artı 140 eşittir 180'dir arkadaşlar. Hangi sayıyla 140'ı toplarsam 180 eder? A açısı eşittir 180 eksi 140 şeklinde olacaktı arkadaşlar. A açısı eşittir 40 derece şeklindedir. Ya da A'nın üstüne 140'ın üstüne neyi toplarsam 180 eder sorusunun cevabı olacaktı bu da. Bu şekilde A açısının 40 derece olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Kitabımızda da bu tarz örnekler var. Örneğin <clears throat> bakınız şurada bir örnek vermiş. A, B, A, C. Şu işaretler eşit kenarların eşit olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu iki kenar eşit demek arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi eşitse buradaki açılar da eşittir ki çözümünü de bakın bu şekilde göstermiş arkadaşlar. A açısı 50 ise bu iki açı eşittir arkadaşlar. Bakın o iki açı eşit olacak. Toplam açı değeri 180 olacağı için 50'yi çıkarttım. Bu iki açının toplamı 130. İkisi eşit olduğu için 132'ye bölmüş arkadaşlar. Her bir açıyı 65 olarak bulmuştur arkadaşlar. Aynı tipteki sorulardır. Şuradaki işaretlerin kenar ölçülerinin eşit olduğu, kenar uzunluklarının eşit olduğu simgeleridir, işaretleridir. Unutmayın arkadaşlar. Bunlar olduğu zaman şuradaki açıların birbirine eşit olacağını da lütfen unutmayalım arkadaşlar.
Hepinize hoşça kalın. Bununla ilgili <clears throat> etkinliklerinizi çözeceğim. Elimden geldiğince bir tane de etkinlik videosu yapacağım. Siz vereceğim sayfaları yapın arkadaşlar. Ardından onları çözeceğiz burada. İyi günler arkadaşlar.